Ömer Duman mı? <laughs> Az siktir. Serbest bırakacaklarını düşünemediler o herifi.
Başını eğip insanların unutmasını sağladı.
Yakında insanlar hatırlayacak. Kendi mahallelerinin caddelerinde gördüklerini anlayacak. Ticaret için kötü olacak.
Peki ne yapacağız Oğuzhan?
Eski bir dost gibi davranacağız ve oyalayıp şehirden uzak tutacağız, tamam mı? Güneye yayılma hakkında konuşuyorduk değil mi? Kocaeli şehri 24 ayar altın gibi bu maşallah günlerde. Kolombiyalılar, Meksikalılar, az siktir. Hatta o Suriyeli mülteciler bile bazı işlerde kendilerine iyi pay çıkarıyorlar ha.
Ama her şey uyuşturucudan olsa hiçbir camia öyle bir boku ellemez.
Zaman değişiyor. Düşmanlarımız malı götürürken camialar arkalarını dönüp gidemezler böyle. Yani bu pis işleri yaptıracak birini şehre yollamamız lazım. Komşu da pişer, bize de düşer, anladınız mı? Kiminle görüşüyorsun orada?
Recep Taş'tan sümsük avukatın teki. Ömer'i nasıl kontrol edecek?
Gerek yok ki. Sadece şehirden uzak tutmamız lazım. Başlangıçta biraz nakit para veririz, tamam mı? Birkaç ay zaman tanırız. Sonra hallederiz. Önce bir ziyaret edelim ama değil mi? Ne yapıyor görelim.
Hey millet, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben Recep, Recep Taş'tan ve sizi buluşma yerine ben götüreceğim. Adamlarla konuştum ve gelecekteki <laughs> iş olanaklarına açık olduklarını söylediler. Yani işler yolunda giderse hepimiz için, evet hepimiz için aslında iyi olur. Pekala, buluşacağımız adamlar kardeş, tamam mı? Pilot olanla işimiz yok, bizim işimiz ötekiyle. Pekala, helikopterimiz geldi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Açık alanda hızlı bir takas istiyorlar, tamam mı? Harika. Hadi bakalım, sizde bu iş.
Her şey hazır mı?
%100 saf A sınıfı Kolombiya malı dostum.
Görelim bakalım.
Önce paradan haber ver.
Sadece iki yüzlükler kullanıldı.
Sanırım anlaştık kardeşim. <laughs>
Siktir. Devam et, gazla gazla.
Kafamı bir anlığına şu siktiğimin binasından çıkarıyorum ve gördükleri yerde ağzıma sıçıyorlar.
Git biraz uyu.
Sen ne yapacaksın?
Yarın ofise geleceğim. Bu işi nasıl halledeceğiz orada düşünürüz.
No money, no funny bunny, honey.
Daddy needs change for a dollar.
Dışişleri Bakanlığı'ndan bir mesajla programımızı yarıda kesiyoruz. Kocaeli metropol bölgesindeki tüm köprüler ve bazı yollar şiddetli bir hava uyarısı nedeniyle kapatıldı.
You know who you messing with? You not see me?
Merhaba Oğuzhan.
Ömer, Ömer. Uzun zaman oldu. Biliyorum biliyorum, duygusallığına yenik düştün. 15 yıl. Daha dün gibi hatırlıyorum.
Evet, ne çabuk geçti.
Hey, aileye zaman ayırmak kolay değil ama aile kendi kendine bakabilir değil mi? Anlaşma nasıl geçti? Beyaz altın doldurdunuz mu her yere?
Bak Oğuzhan, tuzağa düştük. Anlaşma bir tuzakmış. Hakan ve Latif öldü.
Lan dalga mı geçiyorsun Ömer? Para hala sende mi oğlum?
Hayır Oğuzhan, para bence değil.
O benim paramdı Ömer. Benim param! Beni kandırıyorsun Ömer. Bilirsin ben kandırılacak bir adam değilim.
Sakin ol Oğuzhan. Paranı ve kokainini geri getireceğim. Kendi adıma söz veriyorum. Ve bu işin sorumluları kimse taşaklarını kopartıp sana postalayacağım.
Hey, biliyorum aptal değilsin Ömer ama uyarıyorum. Ben de aptal değilim. Başkası olsaydı çoktan ölmüştü. Dostum olduğun için, anılarımız olduğu için buna izin veriyorum.
Bak Oğuzhan, söz veriyorum.
Seni sonra ararım.